E, S üç yüz savunma sisteminin sahada olduğuna dikkat çekti e, Tuğrul İsmail. Tabii e, ne, nasıl oluyor da bu kadar açık bir şekilde e, bu silahlar orada, radikal gruplar orada, işte P K K'nın e, Ermenistan'da olması. Bu iki konuyu biraz iç içe değerlendiriyoruz ama P K K noktasında e, ne işi var P K K'nın orada? Bu milisler nasıl ve neden e, Ermenistan tarafından kullanılıyor sorusunu size de yönelteyim. Tabii nasıl taşındı e, bu P K K'lılar Ermenistan'a? E, burası da oldukça önemli. E, bir diğeri de tabii ki Türkiye e, üzerinden yapılan dezenformasyon e, çalışmaları doğrultusunda ortaya nasıl bir tablo çıktı?
Şimdi Nevra Hanım tabii e, Sayın Hocam da ifade ettiler, Tuğrul Bey. P K K'nın e, Ermenistan'la olan ilişkisi yeni değil. Yani P K K kurulduğu günden beri Ermenistan e, tabii o zaman Asala, Asala'dan sonra bir devir konusunu bütün değerli izleyicilerimiz e, bunu biliyorlar. E, bu organik bağı e, öteden beri var. Dolayısıyla biz de şu anda bu sahada aynı o organik bağın devam ettiğini görüyoruz. E, dolayısıyla burada e, şimdi üç yüz civarında bir P K K'nın aktarıldığı konusu gündemde. Bunun e, Suriye üzerinden işte Lübnan'da bulunan bazı unsurları da dahil olmak üzere e, yani oradaki Ermeni unsurların desteğiyle İran üzerinden e, İran yolunu takiben Ermenistan'a getirildiğine dair bilgiler var. Şimdi e, P K K'nın bu S D G yapılanması dediğimiz, yani e, Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusundaki Y P G P K K'nın yapılanmasının bünyesinde e, bir Ermeni taburu vardı, kurulmuştu. Bu Ermeni taburu oradaki e, Abdülaziz Dağı var. Orada bunlar eğitiliyorlar. Orada tabii hem Rusya'nın kontrolünde, zaman zaman da Amerika'nın da yine aynı şekilde kontrolünde olan bölge orası, gözetiminde ve bilinen bir yer. E, burada eğitilen P K K ile içli dışlı birlikte hareket eden, e, P K K tarafından da eğitilen, e, karşılıklı işbirliği çerçevesinde kurulan bir orada e, terör birliği bağı var orada.
Bir bağdan bahsediyoruz, terör bağından. Hı hı hı.
O unsurları
Yani bu zaten bu saldırılar öncesinde de bu bağlar önceden girift bir şekilde kurulmuştu.
evet tabii kurulmuştu. Yani orada canlı ve vardı. Şimdi bu dönem içerisinde de bunu İran üzerinden oraya aktardılar. Tabii İran'dan aktarılışı da Bu e, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin daha güneyinde K Y P bölgesinden, Kirmanşah üzerinden nakledildiğine dair bilgiler var. E, yani şimdi güzergah vesaireye baktığınız zaman e, kim iç içe nasıl yardımlaştıklarını e, ve kendi bilgileri doğrultusunda, yani oradaki e, organizasyonu, e, bu terör unsurlarını Azer, e, Ermenistan'a aktardıklarını görüyoruz. Tabii Ermenistan'da, Karabağ'da e, Tuğrul Hocam'ın e,
Amerika'nın rolü e, var mı bu çerçevede, yoksa bu,
şimdi tabii Amerika'nın rolü derken şöyle, e, tabii bu çatışmayı kim başlattığı herkes soruyor, arıyor. Yani Rusya mı, Amerika mı, Fransa mı?
yani bu P K K meselesinde bu milislerin İran üzerinden geçmesi, oradaki daha önce oluşan yapı, e, bunun arkasındaki süreçte,
Şüphesiz. Şüphesiz. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin tabii ki e, kanatları altında
ya bu son saldırılar öncesi de bunu bir teşvik edici, daha fazla milisin oraya gitmesini teşvik edici görevi.
e, gayet tabii. Yani şöyle şimdi e, Suriye'nin kuzeyindeki unsurları P K K ile olan ilişkilerini Amerika'nın biliyoruz. E, Rusya'nın da ilişkilerini biliyoruz. Yani oradaki P K K unsurları Y P G, P K K e, veya onların deyimiyle Suriye Demokratik Güçleri veya şimdi yeni adıyla birleşiyorlar, e, yeni bir çatı e, Ulusal Kürt Birlik e, yapılanması altına giriyorlar.
Evet. Hı hı.
Bir de diğer E N K S dediğimiz konseyle birleşme gayretleri var. Şimdi bunun yapılandırılmasının arkasına baktığımızda e, Jeffrey bölgeye geliyor, görüşüyor.
Hı hı.
Irak'taki misyon yetkilileri Amerika'nın geliyorlar, orada toplantı yapıyorlar. Onlar toplantıdan ayrılıyorlar. Daha sonra aynı e, ekip, o P K K'nın başları, hem askeri dedikleri kendi hem siyasi yapılanmasının başındaki o terörist başları bu defa Moskova'ya gidiyorlar. Orada bir toplantı yapıyorlar. Tekrar dönüyorlar. Bu sefer Amerika ile görüşüyorlar. Şimdi bakınız, yani oradaki Y P G P K K her iki tarafla görüşüyor. Bugün bu toplantı yapılıyor. Ertesi gün diğer unsurlar orada diğer bir devletle yapıyor. E şimdi bunların oradaki ilişkileri bu kadar girifken, e orada desteklenirken, uluslararası alana bunların taşınması yönünde gayret eden bir Amerika ve Rusya aynı şekilde varken ve bunların e, orada birleşmesi suretiyle yeni bir devletçik oluşmaya, oluşturmaya çalışılırken bu unsurların oradan da Ermenistan'a gönderilmesini ve onların iradesinde ve inisiyatifinde ve bilgisinde gönderilmesi e, hiç şüphesiz bu destekleyen e, aktör ülkelere ait.
Hı hı. Orada bu radikal unsurları ilerleyen süreçte de duymaya devam edeceğiz o zaman.
E, tabii yani şimdi evet yani Azerbaycan şeyde Ermenistan'da zaten e, P K K'nın arşivinin bu Kandil Dağı'na yönelik silahlı kuvvetlerin operasyonu veya oranın coğrafyasının e, kritik ve te, altına tehdit altına girmesi üzerine e, bu arşivinin büyük bir kısmını da e, Karabağ bölgesine Azerbe e, Ermenistan'a aktardıklarına dair bilgiler var.
Hı hı.
Yani e, arşivinin muhafazası açısından P K K arşivinin e, bu e, Ermenistan'la olan ilişkileri de aslında hiç gizlemiyorlardı. Yani bu bilinen bir gerçek. E, burada bizim e, kırk yıldır mücadele ettiğimiz bir terör örgütünü e, Azerbaycanlı kardeşlerimiz e, Karabağ'da karşısında görüyor. Acı olan bu.
Peki şimdi bu e, tabii arşivlerin bir yandan e, iletilmesi, C- James Jeffrey'nin ziyaretine siz de e, atıfta bulundunuz.
Nakli.
Orada e, Türkiye'nin Irak'ın kuzeyine yeni bir operasyon düzenlemeyeceğini iddia etmişti örneğin. E, evet.
Suriye kuzeyi dahil, evet.
Şimdi uzun geniş tabloda baktığımızda e, bu Karabağ sorunu e, bir çözümsüzlük e, sürecinde devam ederse Türkiye'nin pozisyonu ve aktör ol- olduğu noktada e, ilerleyen süreçte Türkiye için de bir e, güven, farklı bir e, problem, bir e, güvenlik riski oluşturur mu orada P K K'nın olması ve masada da tabii bir risk barındırıyor olur mu ilerleyen süreçte oradaki varlık?
E şimdi gayet tabii şimdi e, bu e, Türkiye'nin Libya'dan tutun e, Suriye ekseninden devam edelim. Irak aynı şekilde e, Yunanistan'la olan e, kriz, gelişmeler Ege bölgesindeki. Bütün bunları e, bir bütün e, büyük bir resim olarak bakarsak öyle bakmalıyız. E, bu eksen üzerinden e, Kafkasya'ya uzanan e, yeni bir kriz hattı oluşturuluyor. E, bu tabii e, aslında burada hedef Azerbaycan e, olduğu kadar aynı şekilde bir o kadar da hedef Türkiye. Türkiye'nin bu çatışma ortamından etkilenmesi, Türkiye'nin de bu sahaya bir şekilde angaje edilmesi, yani illa orada askeri anlamda angaje olmanız da şart değil. Bizim diplomatik olarak e, vereceğimiz destek bile e, bu e, a, a, az evvel ifade ettiğim ekseni, evet, ekseni etkileyecektir.
Tabii etkileyecek.
Çünkü enerjinizi oraya ne yapıyorsunuz? Bakınız kaç gündür biz burayı konuşuyoruz. E, Libya'da olaylar devam ediyor. E, bir taraftan İdlib'de faaliyetler sürüyor. E, Yunanistan'la ilgili görüşmeler, işte Pompeo geldi, Girit'te e, üst bölgesinde e, görüşmeler yapıyor. Ama bir taraftan da bizim bütün enerjimizde neredeyiz şu anda? Karabağ meselesi üzerinden Azerbaycan'daki çatışmayı konuşuyoruz. Oraya yönelik e, enerjimizi harcıyoruz. Şimdi bu bile e, Türkiye'nin e, hedef tahtasına oturtulmuş, Türkiye'yi meşgul etmek, angaje etmek ve diğer alanlara da bütün büyük daha cepheyi yaymak, cepheyi genişletmek, e, birçok e, faktörleri, parametreleri de Türkiye'nin önüne koymak suretiyle adeta e, dışarıdaki ittifak halinde olan bu ülkelerin Türkiye'ye olan saldırılarından bahsedebiliriz.
Peki.
YouTube kanalımıza abone olun.